Esra hocamızla birlikte neredeyiz hocam?
Peristil evin önündeyiz. Bir yöneticinin evi burası. Ee, oldukça önemli. EFES'e de hizmet etmiş bir e, kişinin evi. Peristil avlu demek. Avlu bir ev yapısı görüyoruz burada. Bakın sütunların özenle işlenmesine, sütun başlıklarında e, yapraklar kullanılmış. Bunlar kompozit düzen dediğimiz e, sütun başlıkları. Yine e, farklı farklı özellikteki mimari unsurları burada görüyoruz. Hemen önümüzde şöyle bir detay dikkatimi çekiyor, onu da paylaşabiliriz. Sütun başlığı şeklinde ve gövdesi şeklinde işlenmiş olan bir e, blok var hemen yanımızda. Tüm bunlar tabii ki bu evin mimari parçalarıydı. Ve e, o dönemde de e, eğer ki bir şehre faydanız, hizmetiniz dokunduysa ve bir yöneticiyseniz böyle güzel bir evde oturma şansınız vardı.